Abim öncelikle tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerim, herkese selam olsun. Bu akşam mezatımız olacak. Allah'ın izniyle de güzel bir mezat yapacağız. Seyfullah yakın çek. Abi böyle çok güzel bir takım zil Araplarımız var. Böyle güzel bir takım zil Arap. Bu kuşları abi kimse kostüm kuşu olarak görmesin. Kuşlarımız güzel kuşlar olduğu için, bazıları kıyıp uçuramadığı için kimisi yer kuşu, kuşu, kuşu olarak bilirler. Yalnız bu kuşlar yer kuşu değildir, oyun kuşudur. Alan, isteyen yavrusunu alıp uçurup, söktürüp oynatabilir. Çok güzel bir takım zil Arabımız var. Bir takım daha verdik. Bir takım da yavru üstündedir. Onları da ben şöyle göstereyim. Böyle altında iki tane de yavrusu var. Bir tane yavru başka kuşun yumurtasıdır. Kaydırmışlar. Bu onun kendisi yavrusudur, Arap. Bunlar da böyle anaçlardan bir takımdır. Böyle bunları ben kendime ayırdım. Tabi yine isteyeni talebi olursa, değerini veren olursa yine yavrulara biz burada elle bakabiliriz. Ondan sonra böyle çok güzel, çok güzel bizim çiftlik beyazları, nami değer, orijinal, has çiftlik beyazları dediğimiz beyazlar. Abi bu kuşlar çok güzeldir. Bu kuşlar İstanbul'da, orada burada, Almanya'da, Avusturya'da birçok yerde de uçup oynamış, birçok paralara da verilen kuşlardır. Dünya geneli tanınan kuşlardır. Sıradan Ali Veli kuşları değil. Çok güzel bir takım çiftlik beyazı dediğimiz beyazlarımız var. Hatta bir takım değil, iki takımdır. Böyle iki takım çiftlik beyazlarımızdan var. Bu beyazlar hele özellikle, hele özellikle yavrularında, böyle yavruluklarında çok dehşet oynarlar. Çok seri, çok çalışkan, dünya geneli tanınan kuşlardır. Öyle sıradan kuşlar değil. Beyaz demişken beyazları da böyle göstereyim. Bu iki takım çiftlik beyazlarımızdır. Bir de burada Dadaş amcanın beyazlarından var. Dadaş amcanın beyazlarından da dört tane var abi. İki tane beyazın farklıdır. Abu takali beyaz Dadaş amcanındır. Ayağında markası var. Abu beyaz dişi. Bunun gözü sulanmıştı. Bir dakika böyle net göstereyim. Seyfullah tut. Bu kuşun gözü sulanmıştı. İlaç verdim, iyileştirdim, kuruttum. Bu ilaç lekesidir, öyle beyazdır, kirlenmiş. Geri kalanlar erkektir. Böyle Dadaş amcanın kuşlarından da bir takım beyaz ayırmışım. Hatta bunlar hiç böyle kuşların arasında da karışmasınlar. Hazır çifthanede boş yerim var. Bunları da buraya atak. Yarın öbür gün arayan, soran, isteyen olur. Burası bizim çiftlikhanedir abi. Beğendiğimiz, bildiğimiz, sevdiğimiz kuşları burada yavru yumurtalarını alıp üretiyor. Ondan sonra Burada üç takım kuşum var. Ve Araplarla birlikte aynı getirdiğim kümesin kuşlarıdır. Abi bu kuşlar geçen sene mi, evvelsi sene mi İstanbul'da kupa almış Onur Aktin abimin kuşlarıdır. Bu dişi zamanında uçmuş, oynamış bir dişidir. Seyfullah yakala getir. Tabi kuş damızlıktır. İsteyen nefes verip kanatlandırıp yine uçurabilir. Artık onların bileceği bir iştir. Bu kuşların uçumları, sökümleri de çok güzeldir. Böyle insanlarıyla rahatsız edecek kuşlar değil. Kendi kendiliğinden de sökülüp oyun açan kuşlardır. Yine aynı kuşların soyudur, aynı kandır. Mesela bu dişimiz hiç uçmadan kendi kendine oda oyunu açmış bir dişidir. Evet. Taklasını yaptı ama bu kuş işte hiç uçmamış abi. Kendi kendine uçup oda oyunu açmış. Bak bir takım kızmalardan kaldı. Bir takım İrfan abime Tekirdağ'a gönderdim. Bak bu takım kızma kuşu alan abi kardeşlerim. Abi kendilerine uçursunlar. Kendine öyle seyir kuşu, uçum kuşu sever abi kardeşlerim. Oynamayın, boş verin. Kalsın orada, sonra yakalarız. Böyle festivale yazılan, kupaya yazılan, eşi dostuyla arkadaşıyla altında kuş izlemek isteyen abi kardeşlerim varsa kendine de bu takımı böyle yakalasınlar, uçursunlar, benim tavsiyemdir. Bak bu takım da, bu takım da benim Çınar'dan çok değerli bir abimin kuşlarıdır. Bu erkek onun büyük erkeklerindendir. Anaçlarındandır. Abu dişi de onun uçmuş oynamış kuşudur. İhtiyaçtan, ihtiyaçtan bana dört tane kuş getirdi. İkisi gitti. Bu ikisi kaldı. Bu dişi öyle biraz kafeste kala kala sanki gevşemiş. Sanki gevşemiş. Kuşlar abi burada kafeslerde fazla kaldığı zaman, uçup şey yapmadığı zaman hayvan ister istemez gevşeyebiliyor. Gevşeyebiliyor. Ona bir iki gün Allah'ın izniyle kalsiyum verirse Allah'ın izniyle sorun sıkıntı olmaz. Zaten damızlık bir dişidir. Ben öyle içeriye bıraktım taklasını göstermek için. Kuş yaklaşık bir haftadır buradadır. Uçmayınca, kanat çırpmayınca ister istemez bu gibi sıkıntılar olabilir. Ama bir iki sene dekort verirse Allah'ın izniyle sorun sıkıntısı kalmaz. Böyle çok güzel burada bir takım perçemli miskin var. Çok güzel de bir takım perçemli miskin var. Çok güzel bir takım böyle Mardin takali beyazlarım var. Böyle güzel de bir takım takali beyaz sever abi kardeşlerim de varsa çok güzel bir takali beyazım var.
Daha hala perde arkasında olan kuşlarım var. Bugün Allah'ın izniyle inşallah güzel bir mezat yapacağım. Öyle kuşların da öyle üçüne beşine bakmayacağım. Trafikten bana yirmi bin lira bir ceza gelmiş. Tebligatım yeni geldiği için şu an bu hafta ödersem size bir yüzde yirmi beş bir indirimden yararlanacağız. O yüzden ben de elimden geldiği kadar kuşları sahiplendirmeye çalışacağım ki yer açalım, yeni yeni kümesler de getirelim. Bildiğiniz üzere zaten kalabalık fazla da bir kuşum yok. Böyle Allah'ın izniyle akşam güzel bir mezat yapacağız. Bir de perde arkasında kendimize ayırdığımız kuşlardan var. Akşam artık mezatın akışına, potansiyeline bakarız. Eğer öyle ey oyun kuşu meraklısı abi kardeşlerimiz olursa, isteyenler olursa değerlendirebiliriz. Bu çiftlik beyazları dünya geneli tanınan kuşlardır, bilinen kuşlardır. Bunlar da kendilerine göre güzel kuşlardır. Sahiplenmek isteyen abi kardeşlerim sahiplenebilirler. Araplarım çok güzeldir. Yani böyle gerçekten de üst sınıf Araplardır. Zümrüt Arap, parlak Arap dediğimiz Araplardandır. Ki ben seviyorum da böyle kuşları. Gördüğünüz gibi bir takım da yavru yumurtaya yatırdım. Abi Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Akşama görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Bu mezatı kaçırmayın. Bu akşam böyle şahane kuşlarla, sürprizlerle doluyum. Akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında saat yirmi bir sıfır sıfırda görüşmek dileğiyle. Rabbime emanet olun. Selametle kalın abiler.